Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير. ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, bugünkü dersimiz Kur'an-ı Kerim'in altmış dokuzuncu sayfası, Ali İmran Suresinin yüz elli dört ila yüz elli yedinci ayetleri. Bu ayeti kerimelerde Yüce Rabbimiz Uhud Savaşı'nın neticelerini anlatmaya devam ediyor. Sıkıntı çeken Müslümanlara hafif bir uyuklama verdiğini ve bu uyuklama neticesinde bütün sıkıntıları unuttuklarını ama münafıkların gözüne uyku girmediğini, dolayısıyla hala gavur kafasını taşıdıklarını ve Allah hakkında kötü düşünceler beslediklerini, eğer bizi dinleseydiniz buraya gelmezdiniz ve ölmezdiniz dediklerini Rabbimiz anlatıyor ve herkesin mutlaka öleceği yere gideceğini de Rabbimiz burada net bir şekilde ifade buyuruyor. Uhud Savaşı'ndan kaçan kişilerin bazı günahları sebebiyle şeytana mağlup olduğunu bizlere anlatıyor. Kafirler gibi olmamamız, kafirler gibi konuşmamamız gerektiğini beyan ettikten sonra Allah yolunda öldürülmenin büyük bir mağfirete nail olmak olduğunu ve bunun dünyalık toplanan her şeyden daha hayırlı olduğunu Yüce Rabbimiz bizlere beyan ediyor. Bugün üzerinde duracağımız beş kelimemizden birincisi el-gam kelimesidir. Gammun keder ve üzüntü demektir. Keder, üzüntü, sıkıntı manalarına gelir. Zaten Türkçe'de kullanıyoruz. Hani gam diyoruz ya, gam, keder aynı manada aslında hani Arapçadan alınmıştır ama o yumuşak G ile değil de gaynla değil de ga olarak kullanılmıştır. Gammun Türkçedeki gam, keder, sıkıntı demektir. İkinci kelimemiz buyutun kelimesidir. Burada izafe olmuştur. Beytün ev demektir. Buyutun da cemi mükesserdir. Evler demektir. İzafe olmuş. Buyutikum fi geldiği için de burası cer olmuş. Buyutikum sizin evleriniz demektir. Üçüncü kelimemiz sudurikum. Bu da aynen buyutikum gibi zamire izafe olmuştur. Sudur sadrun kelimesinin cemisidir. Gönüller, kalpler demektir. Burada sudurikum onların kalpleri, gönülleri demektir. Dördüncü kelimemiz halimun, halim kelimesi Yüce Rabbimizin isimlerindendir. Fail veznindedir, mübalağa ismi fail veznidir. Halim son derece yumuşak demektir ama e, yumuşaklık hani bir beşeri e, sıfat gibi olduğu için biz buraya halimun halimdir. Yani kullarına acil ceza vermez, hemen ceza ile kullarını cezalandırmaz demektir.
Son fiilimiz la tekunu fiilidir. Burada la gelmiş. Tekunu ne idi aslında? Nun gittiğine göre bu la'nın ne olduğunu anlıyoruz. Nehi la'sı olduğunu anlıyoruz. Eğer burada nun olsaydı la tekunune olmayacaksınız manası olurdu. La tekunune olmayacaksınız, yani nefi manası olurdu. Ama nun gittiğine göre demek ki bu cezmeden bir la'dır. Cezmeden la da nehi la'sıdır. La tekunu olmayınız demektir. Kur'an-ı Kerim'de birkaç yere geçer. Mesela Ya eyyühellezine amenu la tekunu kellezine azev Musa. Musa peygambere eziyet eden kişiler gibi olmayın. Burada la tekunu kellezine keferu, kafirler gibi olmayın gibi manalar vermiş oluyoruz. Dersimize başlayalım. En son okuduğumuz ayeti kerimede Yüce Rabbimiz Müslümanlara keder üstüne keder tattırdığını ifade buyurmuştu. Çok sıkıntıda olduklarını bizlere anlatmıştı. Şimdi o sıkıntıyı giderdiğini bizlere açıklamak üzere buyuruyor ki, Sümme bundan sonra, yani o kederden sonra enzele, Allahü Teala indirdi. Kim üzerine? Aleyküm, sizin üzerinize ey Müslümanlar. Min ba'dil gammi, bu kederden ve sıkıntıdan sonra. Bakın el gam kelimesi burada marife olarak gelmiş. Neyi bizlere beyan ediyor? Geride geçen gam. Fe etâbekum gammen bi gammin. Keder üstüne keder vermiştik size diye Allah buyurmuştu ya. İşte o keder üstüne keder olan o üzüntüden sonra Allah üzerinize indirdi. Neyi? Emeneten, güven duygusunu. Ondan bedel nuasen, bir uyuklama indirdi. Nuas, uykudan evvel kişinin böyle kafayı eğdiği durumlar var ya. Hani bazen çok sıkıntı olursunuz. Mesela yorgun gibi olursunuz. Oturduğunuz yere şöyle hafif bir uyuklamayla beraber bütün sıkıntıları unutursunuz. O yorgunluğunuz bir anda gider. Özellikle öğle vaktinde bu çok olur. İşte Yüce Rabbimiz de onlara bir emniyet olsun diye, huzur, güven hissi olsun diye onlara bir uyuklama gönderdi. Öyle uyuklama ki bu yağışa kaplıyordu. Kimi taifeten, bir grubu, minküm, sizden bir grubu kaplıyordu. Yani Müslümanları kaplayan bir güven hissi olsun diye bir uyku verdik buyuruyor Allahu Teala. Ve taifetün, bir grup ise kad ehemmet, muhakkak derde düşürdü. Kimi hüm, onları ne derde düşürdü? Enfüsühüm, canları.
Bir grubu ise, yani münafıkları ise canları derde düşürdü. Ne demek? Yani kendi canlarının derdine düştüler. Müminler umurlarında bile değil. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem umurlarında bile değil. Sadece kendi dertlerine düştüler. Nasıl buradan kurtuluruz? Nasıl ölümden kurtuluruz? Ganimet elde edemedik. Bari şu ölümden kurtulsak da bir an önce şuradan kaçsak diye kendi dertlerine düştüler. Ama müminler o uyuklamayla beraber hiçbir sıkıntıları kalmadı. Eski haline döndüler. Yazunnune, zannediyorlardı o münafıklar, kime karşı? Billahi, Allah'a karşı neyi zannediyorlardı? Gayrel hakkı, doğru olmayan şeyleri düşünüyorlardı. Ondan bedel zannel cahiliyeti, cahiliye zannıyla Allah hakkında düşünüyorlardı. Yani kafirler gibi düşünüyorlardı. Kafirler Allah'ın büyüklüğüne inanmıyorlar. Allah'ın yardım göndereceğine inanmıyorlardı. Bu münafıklar da cahiller gibi, kafirler gibi düşünüyorlardı. Yekulûne diyorlardı bu münafıklar, hellena bizim için yoktur, minel emri bu işten, yardım işinden min şeyin bir şey yoktur diyorlardı. Onların zannını Rabbimiz ifade ediyor. Yani bize bir zafer falan gelmeyecek, biz öyle bir şeyi hiç düşünmüyoruz, ihtimal bile vermiyoruz demeye başladılar. Kul Habibim söyledi ki, innel emra muhakkak ki iş, zafer, yardım küllehu tamamı lillahi Allah'a aittir. Allah mutlaka yardım edecektir ama siz bu yardımı göremeyeceksiniz çünkü mümin değilsiniz. Yuhfune, o münafıklar gizliyorlardı. Fi enfusihim, kendi nefislerinde neyi gizliyorlardı? Ma, o şeyi ki la yubdune, açığa vuramıyorlar, leke senin için. Senin için açığa vuramayacakları çok kötü şeyleri gizliyorlar kendi içlerinde. Yani bu dedikleri tamam, bunlar yanlış şeyler ama içlerinde neler kaynıyor onu sen bir bilsen Habibim. Yekulûne yine diyorlar, lev kâne lena bizim için olsaydı, minel emri bu yardım işinden şeyün bir şey olsaydı, ma kutilna biz öldürülmezdik, ha huna burada öldürülmezdik diyorlar. Eğer bize Allah'ın yardımı gelecek olsaydı biz burada öldürülmezdik diyorlar. Bu hellena minel emri min şey ifadesine şöyle mana verenler de var. Biz ne dedik? Hellena bizim için olmadı, minel emri bu yardım işinden bir şey hiçbir şey olmadı. Yani bize yardım falan gelmez diyorlardı. Bazıları şöyle mana veriyorlar buraya.
Hellena, bizim için yoktur minel emri, bu işten min şeyin, hiçbir şey, yani hiçbir sorumluluk yoktur. Çünkü biz savaşa gitmeyelim diye söyledik. Dolayısıyla bizi dinleseydiniz böyle olmazdı diyorlar. O zaman buraya da aynı şekilde mana vermiş olacağız. Eğer buna göre mana verirsek. Yekûlûne diyorlardı. Lev kâne lenâ minel emri şey'un, bizim için bir şey olsaydı, yani bizi dinleseydiniz, mâ kutilnâ hâhuna, biz burada öldürülmezdik diyorlar. Kul Habibim, sen de söyle de ki lev kuntum, eğer olsaydınız, bu ayete çok dikkat edelim. Fi buyutikum, evlerinizde olsaydınız, lebaraze, elbette çıkıp gelecekti. Kim? Ellezine, o kimseler ki kütibe yazıldı, aleyhim, onlar üzerine, ne el katlü, ölüm. Üzerlerine ölüm yazılan kişiler elbette çıkıp geleceklerdi. Nereye? İlâ mazaci'ihim, ölecekleri yere mutlaka geleceklerdi. Yani Allahu Teala buyuruyor ki sizin nerede öleceğinizi ben yazdım. Eğer Uhud meydanında öleceksiniz diye yazdıysam savaş olmasına gerek yok. Siz evinizde kalsaydınız bile, belki siz gelmeseniz bile şurada öldürülen kişiler mutlaka bir sebeple Uhud'a geleceklerdi. Çünkü ben onların Uhud'da öleceğini yazmıştım. Demek ki bir insan öleceği yere mutlaka gidermiş bir vesileyle ve orada ölürmüş. Yani ölüm yerimiz şu anda belli, Allah tarafından biliniyor. Rabbim güzel yerlerde ölebilmeyi hepimize nasip eylesin. Allahu Teala bunları daha niye yaptı? Veliyebteliye, ortaya çıkarmak için kim? Allahu Allah, neyi ma, o şey ki fi sudurikum, sizin gönüllerinizde olan münafıklık veya ihlas ne varsa onu ortaya çıkarmak için bu imtihanları yaptı. Veliyumahhisa, ve temizlemek için neyi ma, o şeyi ki fi kulubikum, kalplerinizde olanları da temizlemek, o içinizdeki korkuyu, endişeyi atmak için ey müminler bunu yapmıştır. Vallahu Allah alimun, ziyadesiyle bilicidir. Neyi bizati suduri, gönül sahiplerini, yani gönüllerde geçen her şeyi Allahu Teala ziyadesiyle bilicidir. Ayet bir hayli uzun oldu. Toparlamaya çalışalım. Ey Müslümanlar! Bu size tattırdığım üzüntüden sonra size güven duygusu olarak sizden bir toplumu, yani müminleri kaplayan uyuklamayı indirdim.
Münafıklara gelince, yani bir taife münafıklara gelince onlar kendi dertlerine düştüler de Allah hakkında cahiliye zannında bulunuyorlardı ve diyorlardı ki zaferden bizim için hiçbir şey yoktur. Bize zafer falan gelmez. Habibim de ki bütün işler Allah'a aittir. Siz rahat olun. Allahü Teala her şeye kadirdir. Her şeyi yapmaya gücü yeter ve zamanı gelince yapacaktır. O münafıklar içlerinde sana açığa vuramadıkları şeyleri, daha kötü düşünceleri taşıyorlar ve yine diyorlar ki eğer bizim için burada herhangi bir şey olsaydı, zafer olsaydı biz burada öldürülmezdik diyorlar. Habibim de ki eğer evlerinizde olsaydınız üzerlerine ölüm yazılan kişiler mutlaka ölecekleri yere geleceklerdi. Ve bu kadar e, imtihanı ben sizin gönlünüzde olanı ortaya çıkarmak ve kalplerinizi temizlemek için yaptım. Allah gönüllerde geçenleri ziyadesiyle bilicidir. Şimdi Uhud'dan kaçanlarla alakalı Rabbimiz buyuruyor ki İnnellezîne, muhakkak o kimseler ki tevellev, geri döndüler. Kimden? Minkum, sizden. Ne zaman? Yevmel teqa, karşılaştığı günde, ne el cem'ani, iki grup, iki topluluk, yani kafirlerin ve müminlerin Uhud meydanında toplandığı günde sizden geri dönenler var ya, innema ancak istezelle, kaydırmak istedi. Kimi hüm onları, kim eşşeytanu şeytan, ne sebebiyle? Bi bazı ma, o şeylerin bazısı sebebiyle ki kesebu, kazandılar. Kazandıkları günahların bir kısmı sebebiyle şeytan onları kandırmak ve kaydırmak istedi. Demek ki kişinin kazandığı günahlardan dolayı şeytan ne yapıyormuş? Cesaret buluyormuş ve onu da kullanarak bak bunu yaptın çok da bir şey olmadı diyerek veyahut da onların manevi gücünün gittiğini anlayarak tekrar onlara vesvese verdiğini, kaydırmaya çalıştığını öğrenmiş oluyoruz. Demek ki tövbe istiğfar çok önemlidir. Hatalardan sonra hemen tövbe istiğfarla Rabbimize yönelmemiz gerekir. Ve lekad afa, muhakkak ki affetti Allahu Allahu Teala anhum, onları affetti. Geride de Rabbimiz bu ifadeyi buyurmuştu. Tekrar affettiğini müjdeliyor. İnnallâhe, muhakkak Allahu Teala gafurun, pişmanlık duyanların günahlarını son derece bağışlayandır. Halimun, hemen ceza vermeyendir.
Uhud günü iki ordunun, kafirlerin ve müminlerin karşılaştığı günde sizden geri dönenler var ya, şeytan kazandıkları bazı günahların günahlar sebebiyle onları kaydırmak istemiştir. Ama Allah onları affetmiştir. Zira Allah gafurdur ve halimdir. Kafirler gibi düşünmememiz gerektiğini ifade etmek üzere Yüce Rabbimiz buyuruyor ki: Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, la tekunu, olmayınız. Kim gibi? Kellezine, o kimseler gibi ki keferu, kafir oldular. Ve kalu, dediler, kime? Li ihvanihim, kafir kardeşlerine dediler. Ne zaman diyorlar? İzâ zarabu, o kardeşleri sefere çıktığı zaman, fil ardı, yeryüzünde bir sefere çıktıkları zaman, veyahut da kânu oldukları zaman, guzzen, savaşçı, gazinin cemisidir. Guzzen yani savaşçılar oldukları zaman diyorlar ki kardeşlerine, levkânu, eğer olsalardı, indena, bizim yanımızda olsalardı, ma matu, ölmezlerdi. Matu öldüler. Bu da nefi ması. Ma matu ölmezlerdi. Ve ma kutilu öldürülmezlerdi. Ey iman edenler, kafir olanlar ve kardeşleri yeryüzünde sefere çıktığı zaman veyahut da gazi oldukları zaman, yani gazi savaşçı oldukları zaman e, onlara demişlerdi ki eğer onlar bizim yanımızda olsalardı öldürülmezlerdi veya ölmezlerdi. Böyle düşünen, böyle diyen adamlar gibi olmayın Allah buyuruyor. Niçin böyle dediler? Liyec'ale, kılsın diye, kim Allahu Allahu Teala zâlike, bu sözleri hasreten pişmanlık vesilesi fi kulubihim, kalplerinde pişmanlık vesilesi kılsın diye. Aslında pişmanlık vesilesi kılsın diye demiyorlar. Buradaki lama, lama akıbet deniyor. Neticede Allahu Teala onların kalbine bu sözlerini bir pişmanlık vesilesi yapacak. Vallahu Allah Celle Celaluhu başkası değil. Yuhyi hayat verir ve yumitu öldüren de yaşatan da Allah'tır. Vallahu Allah bima ta'melune yaptığınız şeyleri basirun en ince detayına kadar görücüdür. Ey iman edenler, kafir olanlar ve kardeşleri yeryüzüne sefere çıktığı zaman veya gazi oldukları zaman bizim yanımızda olsalardı ölmezlerdi ve öldürülmezlerdi diyen kişiler gibi olmayın. Bunların bu sözleri neticede kalplerinde bir pişmanlık vesilesi olacaktır. Hayat veren de öldüren de Allah'tır. Allah sizin yaptıklarınızı en ince detayına kadar görücüdür.
Ve le in kutiltum, eğer öldürüldüyseniz fi sebilillahi Allah yolunda, ev veyahut da müttüm öldüyseniz, yani Allah yolunda bir şeyler yaparken savaşta öldürülmediniz de namaz yolunda, cihat yolunda, emri bil maruf yolunda öl- ölürseniz lemağfiretun, elbette ki büyük bir mağfiret minallahi Allah'tan ve rahmetün bir rahmet hayrun daha hayırlıdır. Neden? Mimma o şeylerden ki yecme'une topluyorlar. Eğer siz Allah yolunda öldürülmüşseniz veya ölmüşseniz bilin ki Allah'tan gelecek bir mağfiret ve bir rahmet onların topladığı dünyalıklardan daha hayırlıdır. Siz onların dediklerine aldırış etmeyin. Allah yolundaysanız ölseniz de öldürülseniz de Allah'ın rahmetine nail olmuş olursunuz. Çok önemli derslerin olduğu bir sayfayı daha bitirmiş olduk. Burada kişinin öleceği yerin belli olduğunu ve mutlaka orada öleceğini biz öğrenmiş olduk. E, münafıkların kötü bir ahlakını öğrendik. Hani bir yanlış yapıldığı zaman hemen suçlu aranır ya, sen yaptın diye böyle oldu diye, böyle hemen işte bizi dinleseydiniz böyle olmazdı gibi sözlerin doğru olmadığını, bu olay geçtikten sonra yapılan istişareler neticesinde bunlar söylenebilir ama hemen olay anında bunu demenin doğru olmadığını, kafirler gibi düşünmememiz, onlar gibi konuşmamamız gerektiğini ve Allah yolunda ölmenin çok büyük mağfiretlere nail olmak olduğunu öğrenmiş olduk. Yine bu mesele, Uhud meselesi anlatılmaya devam ediyor. Bir dahaki ders görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.